Destek sisteminin en önemli avantajlarından birisi birbirini izleyen iki dönemde hem destekleyen hem üretim kovanından bal alınabilmesi. Bir diğer avantajı ise bal üretim döneminde bal üreten yani desteklenen kolonilerden genç kuluçkalı çerçeve alıp bölme yapmak suretiyle buradan oğul elde edilmesi ve bu oğulların üreteceği ana arıların gelecek sezonun ana arıları olarak yetiştirme olanağının sağlanmasıdır. Böylece yapılan bölmeler aralıkta tenha bir yere uzaklaştırılır. beş gün sonra kapalı memeler kesilir. Hedef popülasyon içinde bulunduğumuz zamanda bal mevsiminde yirmi çerçeve olabilecek arının oluşturulmasıdır. Örneğin bir Haziran'da bal mevsimi başlayacaksa bir Haziran'da yirmi çerçeve olacak arı eğer bulunduğumuz bölgede bir Mayıs'ta on dört çerçeve ise biz bir Mayıs'ta yapacağımız işlemlerle üretim kovanlarını on dört çerçeveye geliştirmek için zayıf kovanlardan kuvvetli kovanlara arısız kapalı yavru takviyesi yapmamız gerekir. Böylece içinde bulunduğumuz zamana göre hedef popülasyonu tamamlanan kolonilerde bal mevsimi başlamazdan bir ay önce destek koloni yönetim sisteminin de uygulanması gerekir. Yani bir yandan hedef popülasyon seviyeleri oluşturulurken öte yandan da üretim kovanında tarlacı oranını arttırmak için destekleyen kovandan üretim kovanına kapalı yavru, üretim kovanından da diğer destekleyen kovana açık yavru takviyesi yapılması lazımdır. Burada gördüğümüz A ve B kovanları, B kovanı bal üretecek kovan olarak, A kovanı da bunu destekleyecek kovan olarak hazırlanmıştır. Bu durumda biz A kovanından bal mevsiminde bal üretecek tarlacı arı olacak kapalı yavruyu arısız bir çerçeve olarak alıp B kovanına koyuyoruz. A kovanında ise bal mevsiminde yağmacı olabilecek, tüketici olacak durumdaki arıyı da, daha doğrusu yavruyu da alıp arısız olarak A kovanına koyuyoruz. Ve böylece bir aylık dönem içerisinde dört beş günde ya da en azından haftada bir çerçevenin bu şekilde iki kovan arasında transferiyle destekleme sistemi tamamlanmış olur. Bu bir yandan yirmi çerçeve olabilecek kadar üretim kovanının desteklenmesi, öte yandan da tarlacı oranının A kovanına göre arttırılması anlamını taşımaktadır.